Merhaba arkadaşlar. Size belli olmayan dikiş tekniğinden bahsedeceğim. Örgüde normalde dikiş yaparken şöyle şöyle karşılıklı dikiş yaparız. Ancak bu teknikle dikiş yaptığımız yer belli olmuyor. Karşılıklı olarak dikiş yapılan yerler bu şekilde alınıyor. Biten dikişe başladığımız yere tekrar aynı şekilde bu şekilde karşılıklı olarak almaya devam ediyoruz. Böyle yaparsanız örgüde dikiş yaptığınız yer belli olmayacaktır. İğnenin hep çıkış yerine tekrar giriyorum karşılıklı olarak. Bakın böyle yaptığınız zaman ne bu tarafta örgümün ne de arkasında örgümün diktiğim kısmı belli olmuyor. Size örgü dikişlerinizde kolaylıklar dilerim.